Abi bu kadın direkt doğal bir güzelliği var.
Evet evet aynen öyle.
Acayip. Evet. <laughs>
Bu videoda e, Cem Yılmaz'ın Karakomik e, Filmler fragmanı ve e, Black Mirror'ın e, Netflix filmi hakkında konuşacağız.
Evet.
Ben hemen Karakomik'le ilgili e, bir girizgah yapmak istiyorum. Ben Cem Yılmaz'ı kendimi bildim bileli ölümüne seviyorum. Çok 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 zeki bir adam olduğunu ve yani çok komik olduğunu düşünüyorum ama şimdi kim komik olduğunu düşünmüyordu ki Cem Yılmaz diyecek olursak benim işimden beklentim şu.
Değil mi?
Ben şeyi beğenmedim film olarak. E, iki yüz on altı ile Arif'in hikayesini ben beğenmedim. Yani film olarak güzeldi ama hikaye açısından, C G efektleri açısından yetersiz çok yönü vardı. Ama karakomik filmler iki farklı film geliyor bir seansta. Galiba ara verecekler ve sonra aradan sonra ikinci filmi izleyeceğiz.
Şimdi bu eskilerden gelen bir şey. Ee, bu televizyon ilk ülkemize geldiğinde e, sinema salonları boş kalıyor.
Hmm.
Dolayısıyla e, sinema salonları bu sefer bir film fiyatına iki film vermeye başlıyorlar. Hatta bu daha sonra üç dört film oluyor ve şöyle de bir anekdot vereyim.
Hmm, anladım.
Ee, şimdi iki film veriyorlar ya. E, bunlardan bir tanesi böyle genelde o çok ünlü kovboy filmlerinden falan oluyor. Diğeri de şey oluyor.
Erotik.
Aynen.
Ha.
Erotik film oluyor.
O,
Sonra bunu e, üçe dörde çıkarıyorlar. Talep çok yükseliyor ama hani sonuna kadar kalıyorlar mı? Hayır. Ama bu eskilerden gelen bir şey. Yani e, bir film fiyatına iki film veriyor.
dolayısıyla bu adamın çocukluğundan kalma bir alışkanlık bu. Bu adam çocukken sinemaya gittiğinde en az iki film izliyordu bir bilet alıp.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bunu yeniden getirmek istiyor. Bu çok kaliteli bir hareket.
Hı hı.
İki film izledik fragmanda. Birincisi duygusal bir film.
Hı hı.
Gerçekten hani insanları ağlatacak bir yönü var filmin. Yani kimsesiz ve yalnız bir adamın, yani hatta fakir bir adamın hayatını anlatacak muhtemelen. İkincisi de gerçekten fragmanda bile çok beğendiğim C G efektleri var. Yani iki yüz on altıdan bin kat daha iyi, hatta Gora'dan da daha iyi olduğunu düşündüğüm bir iki tane efekt gördüm fragmanda ve tabii çok güzel geldi bana.
Öyle mi?
Yani ben şey diye düşündüm. Bu adam kendini ikinci filmde düzgün efekt kullanarak iki yüz on altıda kötü olan görüntü yönetmenliğini unutturacak gibi geliyor bana. Bir de insanlar Gora istiyorlar. E Cem Yılmaz'ı gören herkes iki şey istiyordur. Bir, bir tat bir doku istiyordur insanlar.
Evet.
Bir de Gora istiyordur.
Yani e, Gora'nın müziği hiç aklınızdan çıkar mı ya? Da ra da ra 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 ra. O acayip bir olay ya.
Star Wars izliyorsun. Mesela Star Wars Origins ise, daha eski olan bir şeyse sen orada Gora'yı arıyorsun.
<laughs> Aynen.
Çünkü senin orijinin o yani. Senin topraklarının orijini o. O yüzden de e, onun yeri herkes ayrıdır.
Aynen öyle.
E, o yüzden çok heyecanlıyım. Ben çok büyük bir güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Beklentim yüksek ama karşılanacağını bu defa hissediyorum.
Ee, şöyle ben Arif ve iki yüz on altı e, beni çok doyurmamıştı. Hani ne Gora'yı ne Arog'u sevdiğim kadar sevdim ama ama kötü film değildi ve şey e, özellikle o müzikler çok keyifliydi.
Arog inanılmazdı hocam. Kötü diyemem.
Son e, on beş dakikasını bu kapanış sekansını atarsak Arif ve iki yüz on altının daha iyi bir film haline geliyor bence o uçak sahneleri falan.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Onları atarsak daha iyi bir film haline geliyor.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ee, ve şöyle de bir şey var. Ee, şimdi bunlar genelde Gora, Arog, Yahşi Batı, e, ondan sonra Arif ve iki yüz on altı bunlar birazcık daha Cem Yılmaz'ın e, gişeye oynadığı filmler. Yani bunlardan hani e, birazcık yaptığı yatırımın karşılığını bekliyor ki Cem Yılmaz şu an açık konuşalım Türkiye'de e, sinemaya en çok para yatıran isim.
Ben çok ka- para kazanan isimlerden birisi zaten.
E, yatırım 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 yapıyor. Adam gerçekten büyük yatırım yapıyor.
Evet.
Arif ve iki yüz on altının prodüksiyonu kaç milyon lira, milyon, milyar, sen sen operayı sen ne yaptın?
Para evet. Ne yaptın?
E, yani öyle bir paralardan konuşuyoruz. Dolayısıyla e, geri dönüş alması, almayı istemesi gişelerden çok doğal. E, ama bu yaptığı bu karakomik filmler e, ismindeki filmleri e, birazcık da ben böyle istiyorum ya diyerek yapıyor diyebiliriz yani.
Hı hı.
Hani birazcık daha onları böyle için içine dramayı falan da katarak yapacak.
Ya arkadaş arasında bunlar toplanıyorlar ya işte Özkan Uğur, ozan Güven, Zafer Algöz.
Yapmış.
Artık Cem Davran da bu ekibin bir üyesi.
Hı hı.
Çünkü Kafa dergisinden ötürü. Ee, ve birkaç tane daha devamlı çalıştığı oyuncular. Döndüre döndüre çalıştı. Devamı değil ama. Bunlar arkadaşlar zaten senle ben gibi bir araya geliyorlar.
Hı hı.
Yapmayalım mı diyorlar. Karakomik filmler böyle ortaya çıkıyor zaten. Yani muhtemelen bu işin e, background'u bu. O yüzden de yapsınlar abi. İzleyelim. Ocak ayında kaliteli film izlemeye açım ben.
Ki yani ben şimdi gişe mişe diyorum da yani Cem Yılmaz'ın sadece ismi zaten iki milyon <laughs> sattıracak.
Aynen öyle. Ben heyecanlanıyorum.
Yani hani Arog olsa, Gora olsa o dört milyon beş milyon olur. Ama hani şey olsa bu cüceler vardı ya cücelerle.
Aynen.
O mesela iki, iki milyon satar o yani.
O iki zaten.
Her türlü satar Cem Yılmaz'ın ismi olunca.
Evet. Şimdi bir tane Cem Yılmaz esprisi bile izleyecek olsan kaç para?
Aynen.
on lira mı bir sinema bileti? Alırsın.
Aynen.
Bir yerde bile gülecek olsan Cem Yılmaz olduğu için gider alırsın. Adamlar hiç para harcamıyorlar. Saçma sapan bir ev ortamında komedi filmi çekiyorlar. Ve dünyalar kadar bir şey yapıyor ve komik bile değil.
Evet.
E bu adam para harcıyor. Sinemaya e, gidilmesi hak edilen bir şey bence.
Yatırım Türkiye'de en çok sinemaya yatırım yapan isim. Net.
Doğru. Net. Çünkü bu da şimdi zeka, tamam mı? Para, bir de vizyon. Üçü de var.
Hı hı.
Üçü de olduğu zaman işler iyi gidiyor.
Evet.
Bazen para oluyor, zeka olmuyor, vizyon oluyor. Bazen yani zeka ile vizyon biraz birbirine şey yapıyor yani.
Bizde zeka var, vizyon var, para yok.
Yok arkadaşlar.
Dolayısıyla bizi takip edin arkadaşlar.
Şurada paylaştığım I B A N numarasına bir elli kağıt atın, seksen tane aboneden gelse iyi para.
<laughs>
Vallahi iyi para.
Ee, bizi ta, bu arada bitirdik değil mi?
Black Mirror.
Black Mirror.
Black Mirror'ın yirmi sekiz Aralık Cuma günü itibariyle Netflix'te kullanıcılara, e, sunduğu bir film var. Film beş buçuk saat ama tamamen izlemiyorsunuz siz bu filmi. Filmde, e, filmin sonunu siz belirliyorsunuz. Yani sekanslar var.
Kelebek etkisi gibi kendiniz kendi sonunuzu, yani kendi hikayenizi yazıp kendi sonunuzu belirliyorsunuz.
Çok güzel oyunlar var böyle mesela. Oyun oynuyorsun.
Until Dawn mesela.
Evet, öyle oyunlar çok, ben çok severim.
Ben de çok severim.
Çünkü ben ana karakterim artık o noktada.
Kararları verebilmek çok iyi duygu değil mi?
Ben evet, bazen film izliyorsun, oraya gidilir miydi, o yapılır mıydı diyorsun. Hayır, artık bunu demeye gerek yok. Çünkü oraya giden de onu yapan da sensin ya da sen değilsin.
Ki bunu da en iyi Black Mirror yapardı zaten bence.
Ben çok korkuyorum. Mesela daha filmi izlemedim. Bu öncesinde çekilen bir video. Bu çok ciddi bir gerilim. Çünkü ben korku filmi sevmiyorum ama gerilim filmlerinin de hastasıyım. Dolayısıyla Black Mirror'ın her bölümü beni gererken beş buçuk saatlik bir film yapmışlar. Ben muhtemelen her ihtimali izlemek isteyeceğim. Yani bunu yapsam ne olurdu? Bunu yapsam ne olur deyip bütün bir günümü Black Mirror'a ayıracağım. Onun için ayrı bir, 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 bir kahve çekeriz muhtemelen. İkimiz de ayrı ayrı sonlar izleyelim, bir bakalım ne olacak.
Hı.
Sonra onları tartışalım kendi aramızda. Yani, e, bence iki bin on dokuzda geldiğinde teknoloji, e, ve hani yaşadığımız döneme bakacak olursak geç bile kalındı bu proje için.
Evet, kesinlikle.
Yani beş altı sene önce bile yapılabilecek bir projeydi ama daha platform yeni kuruldu. O yüzden Netflix'ten
YouTube'da böyle küçük küçük şeyler yapıldı ama mesela Markiplier bunu yapıyor YouTube'da.
Evet.
Markiplier'in mesela şeyi var. Ee, A Date with Markiplier diye bir serisi var. Efsane. Çok başarılı. YouTube'da bu işin ne kadar güzel yapılabileceğini gösterdi aslında. Bayağı kendi sonunu belirliyorsun.
Evet.
Sen Markiplier'in date'isin.
Öyle mi?
Aynen. Böyle bir buçuk dakikalık, bir dakikalık bölümler bir şeyler yaşanıyor. Sekansın sonunda sana bir soru soruyor. Bunu mu yapalım, bunu mu yapalım? Bunu mu istersin, bunu mu istersin? Evet mi, hayır mı?
Sonra diğer videoya geçiyorsun değil mi o şekilde?
Aynen. Diğer videoya geçiyoruz.
Güzelmiş. Güzel fikir. Ve bence geç bile kalındı bunu yapmak için. Ama Netflix platformu yeni olduğu için bundan sonra Black Mirror'dan ve Netflix'ten bu tarz yeni bir sürü proje göreceğiz. Netflix bilmiyorum yani ciddi bir bağımlılık. Ee,
Netflix, sözüm sana. Bu projeleri artır.
benim mesela düzenli bir gelirim olsa, yani para ihtiyacım olmasa evden hiç çıkmayıp günlerce yatağımdan bile çıkmayıp Netflix izleyebilirim abi. Çünkü bambaşka bir bağımlılık. Hiçbir şey yapmıyorsun. Otomatik akıyor gidiyor. Öbür bölüme tıklamıyorsun. Kendi açılıyor bölüm.
Evet.
Alt yazısı alt yazısı her şey hazır.
<laughs>
Reklama tıklamıyorsun. Abi akıyor gidiyor yani. Sen şimdi bir internetten dizi izlesen introyu atlıyorsun ya.
Introya atlıyorsun falan.
Bu kadar tatlı bir şey olabilir mi? Ben introyu kaç defa atlayacağım diye yanlış yere geçiyorum biliyor musun?
Aynen.
Spoiler yiyorum bir dakika sonrasıyla ilgili.
Aynen.
Hoş değil arkadaşlar. Netflix seni çok seviyorum. <laughs>
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, yorum yapmayı unutmayın. Kalitenin e, doğru adresi Zınk T V izle, izliyorsunuz.
Zınk Market.
Zınk nokta, e, noktası yok ama olsun. Bir gün açarız belki. Zınk nokta com nokta T V yapar mıyız? Öyle bir şey mümkün mü?
<laughs> Öyle bir şey mümkün değil. Zınk nokta T V yapacağız ama muhtemelen.
Tamam olsun. Tamam. Evet, e, dolayısıyla e, video bitti. Bizi takip edin lütfen.
Dağılın.
Görüşürüz.
See you.